Tam Türk yani güneye geçiş işlemlerinin yapıldığı yere yerleştirdi askerlerini ve geçiş, yani sınırın burası olduğunu ve buradan o tarafa gidemeyeceğini söylüyor. Polisi de eylemciler arasında değil. Ve Türk polisi BM askerini geri itiyor arkadaşlar. Türk polisi BM askerini Türk sınırından ileriye itiyor. Bu arada güneyde konuşlanan, evet. Evet. Burası aslında söylenen yer burası. BM askerinin bu belirlenen yerin, evet, dışında durması gerektiği söyleniyor. Evet. Belirlenen yerin, geçiş noktası olarak belirlenen yerin ilerisine geçirildi BM askerleri. Evet. Ve Türk polisi de burada duracak anladığım kadarıyla. Evet. Hiç tereddüt etmedi görevli polis müdürü. Merkezle konuştu ve BM'nin durması gerektiği yerle ilgili hemen Türk polisi organize oldu. Yalnız çoğalıyor BM askerleri, onu söyleyelim. Yani BM askerinin kuzey sınırını